Evet, herkese merhaba. Bugün bir eve misafir oluyorum. Bu evdeki çocuk odasının şöyle bir turunu yapalım dedim. Şimdi açıyorum kapıyı. Bildiğim kadarıyla çocuklar evde yok. İki tatlı kızın odasını gezeceğiz. Ben evleri çok merak ederim. Siz de merak ediyorsunuzdur herhalde.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba Simge Hanım.
Buyurun.
Merhaba, ben Evcilik TV.
Merhaba Güney Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Şimdi benim gelme amacımı biliyorsunuz.
Buyurun.
Selin ve Zeynep'in tatlı odalarını gezeceğiz.
Tamam.
Oyuncaklarına bakacağız. Bir de onlara küçük hediyelerim olacak.
Tamamdır.
Tamam. Buyurun. Evet arkadaşlar, geldim iki küçük tatlı kızın odasına. Şimdi kurcalayacağız, bakacağız, çekmeceleri açacağız. Bakalım bu kızlar toplu mu değil mi? Neyse, onu bir dahaki sefere bırakacağım. Hani bilin, odalarınızın çekmeceleri, dolapları toplu olsun. Her an sizin evinize de gelebilirim. Neden olmasın? Bir gün kapı din don çalar, ben de içeri gelirim. Bakarım odalar nasılmış. Şimdi kızlarımızdan biri daha büyük, biri daha küçük. Aynı odayı paylaşıyorlar. Genelde zaten Türk ailelerinde böyledir. Odaları paylaşır çocuklar. Gelelim bakalım şöyle yanı başlarında hangi oyuncakları var? Burası Zeynep'in yatağı zannediyorum ki. Zeynep'in demek ki en sevdiği oyuncak bu ayıcık. Bakar mısınız, hırkası bile var. <laughs> Çok tatlı. Ayıcı burada yatağında Zeynep'i bekliyor. Zeynep ve Selin şimdi okuldalar. Onlara bir sürpriz olacak bu. Bu da Our Generation. Sanırım bu Selin'in bebeği. Ayakkabıları da var. Güzelce yatağında yatıyor. Bakın nasıl derli toplu değil mi? İşte odalar böyle olmalı. Yataklarını acaba kendileri mi topladılar? Sonra annesine sorarız. Burada da Selin'in bebekleri var. Selin'in de sanırım en sevdiği oyuncakları bunlar ki böyle yatağına koyuyor. Böyle örgüyle yapılmış tatlı bir ayıcık, bir tane uyku ayıcığı, bir tane de bebecik var. Bakın bu da elde örülmüş bir hırka. Çok güzel değil mi? Perdeleri falan da çok hoş. Duvara kendi çizdikleri resimleri, boyadıkları şeyleri yapıştırmışlar. Siz de kendi resimlerinizle duvarları süsleyebilirsiniz. Odalarınız şahane bir hale gelebilir. Evet, bakalım çalışma masalarında neler var? Ben burada iki sandalye görüyorum. Demek ki çalışma masalarını da paylaşıyorlar. Aferin onlara, kardeşler eşyaları paylaşabilirler. Burada da kalemlikler görüyorum. İki burada kalemlik var. Bakın bakın şu püsküllü süslü kaleme bakın. Allah'ım ya Rabbim, çok çok da süslü. Kalem kutusu var. Burada böyle bir kutu var. Bu ne kutusudur? Çok da ellemeyelim. Özel eşyaları olabilir. Bir masa lambası var. Burada da yine kalemlikler var. O da herhalde Selin'in kalemlikleri. Bakın iki tatlı minnoşun fotoğrafını göstereyim size. Çok şirinler değil mi? Kitaplarını ne güzel dizmişler. Harika kitaplar. Saftirik seti görüyorum burada. Bu aralar çocuklar saftirik kitaplarını çok beğeniyor. Haberim var. Evet, devam ediyoruz. Gardıroplarını görüyoruz. Aslında gardıroplarını açıp şöyle bir bakayım ben. Ben şöyle bir bakayım, güzel elbiseler çıkarayım size. Oo, vay vay vay. Bakın şahane bir kıyafet değil mi? Çok hoş. Burada pullu mullu bir etekler. Pullu değilmiş gerçi. Parıltılı etekler. Sonra başka size şöyle. Aa, bakın bir örnek bunlar. Çok da şık. Tüllü, altı satenli bir elbise. Oo, bu etek de çok hoşmuş. Bakın puantiyeli. Çok şık bir etek. Aa, bu kızlar eteği çok seviyor galiba. Hep etekler çıkıyor karşıma. Bu da çok hoş. Evet, dolapları gayet düzgün gördüğünüz üzere. Her şeyi asılmış. Katlı, güzel güzel duruyor. Şuraya da bakayım. Önce ben bakayım da ayıp olmasın. İşte bakın, düzen görün, düzen. Herkesin dolabı böyle olsun lütfen. Tamam mı? Giydiklerinizi yerlere sağa sola atmıyorsunuz. Dolaplarınızı asıyorsunuz. Yukarıda bir sandık var. Kim bilir içinde neler var. Ay merak ederim ben böyle gizli saklı şeyleri de. İndirsek mi acaba? Hadi indirelim. Şimdi gizli sandığı açma vakti geldi. Şunu açalım bakalım. Bakın kilidi de var. Oo, peluş cenneti. Bir sürü peluş var. Bir de böyle bir şey var. Bunlar da kendi yaptıkları oyuncaklar herhalde. Bakın peluşları ne güzel böyle bir kutuya koymuşlar. Derli toplu duruyor. Harika. Kapatıyoruz. Kapattık. Kilidimizi takıyoruz. Çıkılık. Kilitledik. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ben oyuncakları çok merak ediyorum. Size onları göstermek istiyorum. Şurada mesela bir şifonyer var. Bakın buraya dizmişler bebeklerini. Bunlar belki de çok oynadıkları bebekleridir. Bakın bu Jasmine'di galiba. Aman kazağı da ne güzelmiş. Bebekleri dizmişler. Burada da evlerini şöyle görebiliriz. Belki de burada hemen açıp oyun oynuyorlardır. Burada da küçük küçük çekmeceler var. Aa, kıyafetlerini koymuşlar bakın. Çizmeleri, kıyafetler. Çok iyi fikir bence. İyi düşünmüşler. Bu malzemeler ahşap boyama hobi dükkanlarında satılıyor. Siz de alabilirsiniz. Çok pahalı şeyler de değil bunlar. Burada da bir bebeğimiz uyuyor. Dolabı da var. Evet, geçelim şu raflara. Raflarda oldukça fazla oyuncak var. Bakın legoları var, ne güzel. Ne güzel yapmışlar. Wow.
Harika. Bunu bozmuyorlar demek ki, böyle en üst kata koymuşlar. Zaman zaman çıkarıp oynuyorlar. Aa, bakın biz bundan görmüştük bir oyuncakçıda. Bunlar kumbaralar. İsimlere özel yapılmış. Yani işte orada bulabilirseniz kendi isminizi. Burada Selinodaktil varmış mesela. Bu öyle okunuyor, bir dinozor adı. Çevrilmiş öyle Selin'den. Cesur ve kararlı, tatlı çığlığı ile dağları titretir. Evet. Çok şirin. Bu neymiş bu? Bu bir yarım araba. Yarım araba. Dekor. Dekor olarak kullanılabilir. Burada bir evimiz var. Bakın şurada Mickey'ler, Mini'ler, Donald'lar, Goofy'ler ve onların evi. Çok güzel. Aa, şuradaki Barbie'ye bakar mısınız? O altındaki yıldıza bakar mısınız? Vay vay vay. Bu bir yeni yıl Barbie'si. Herhalde bu senenin Barbie'si. Görmemiştim ben bunu. Çok hoşuma gitti. Ne güzel bir koleksiyon gibi dizilmiş. Çok hoş. Minişler de öyle. Minişlerle ilgili eşyalar bir araya toplanmış. Süper olmuş. Burada da çeşitli arabalar. Bunlar hamur setlerinden çıkan arabalar olabilir. Büyük ihtimal öyledir. Burada yine kumbaralar falan filan öyle şeyler var. Alta doğru bir gelelim. Altta da ben bu evlere bayılıyorum. Ahşap evler bunlar. Siz için istediğiniz gibi döşüyorsunuz. Bir yatak odası olabilir, biri banyo olabilir. İsterseniz bir mutfak haline getirebilirsiniz. Hop değiştirip sınıf olur. Hop değiştirip hastane olur. Her şey olur. O yüzden böyle şeyleri çok seviyorum. Yani sadece bir ev olarak değil, istediğiniz mekan olarak da kullanabilirsiniz. Bakın bakın burada ne var? Vay vay vay, çizmeleri de var. Müthiş. Müthiş. Bunlardan çoğu çocukta var galiba. Legolar oldukça fazla. Legoları da çok seviyoruz. Yaratıcılığımızı geliştiren oyuncaklardan. Burada kırmızı bir dolap var. Takı dolabı. Gardırop falan da olur bu. Böyle vestiyer gibi de kullanılabilir bu arada Barbie'ler için. Evet, burada tokalarımız, düzenli bir şekilde taçlarımız duruyor. Yan tarafta taraklar. Çok hoş, çok cici. Derli toplu bir oda. Acaba kendileri mi topluyor? Onu bilmiyoruz hala. Burada da yine bebekler var. Aa, bebeğin suratı yok. Bebeğin suratı yok. Demek ki bu odada yaşayan arkadaşlarımız böyle kreatif şeylerle uğraşmayı seviyorlar. Ne yapıyorlar? Gözünü, dudağını siliyorlar. Sonra kendileri tekrar çiziyorlar herhalde. Öyle düşündüm şu an ben. Güzel bir kot pantolon. Bir Barbie. Bakın saçı kötü. Neyi tavsiye ediyorum buradaki arkadaşlara? Benim saçları düzeltme videolarımı izlesinler ve uygulasınlar. Aa, eteği de çok hoşmuş yalnız bakın. Belki de annesi dikmiştir. Çünkü bu satılan bir etek değil. Burada çeşitli Barbie eşyaları var.
Bu bir toka. Bakın bir koltuk. Kafasız bir tane Barbie'miz var. Ay bu nasıl güzel bir şey. Yeni yıl. Şöyle koyalım mı? Bu mesela bir çocuk odası dizayn ettiğinizde o bebekleriniz için bunu kullanabilirsiniz. Çok güzel bir obje bence. Başka başka. Oo, bu da çok güzel. Kıyafeti biraz çıkmış. Bu Marinette. Marinette'in orijinal kıyafeti mi bu acaba? Pek güzel. Değil mi? Çok hoş. Evet, böyle kutularda minik minik oyuncak parçaları saklanınca çok ideal oluyor. Gördüğünüz üzere her yeri karıştırabilirim. Yani oyuncaklarınızı düzgün düzgün, derli toplu koyun. Bir gün sizin evde de olabilirim. Ben şimdilik gezmeye son vermek istiyorum. Arkadaşlarımın hediyelerini vereceğim. Ondan sonra da hoşça kalın diyeceğim. Evet arkadaşlar, oda turumuz bitti. Şimdi ben iki prensesin yatağına da küçük birer oyuncak bırakacağım. İkisine de bebek hediye aldım. Bu arada bildiğim kadarıyla Zeynep'in yarın doğum günü. Şimdi buradan onu kutluyoruz. İyi ki doğdun Zeynep. Bu da doğum günü hediyesi gibi bir şey olacak sana. Ama kardeşin içinde olacak. Hangisini acaba? Şimdi doğum günü kızı olduğu için şöyle tütülü mütülü olsun onunki. Diğerininki de bu olsun. Evet, demin de söylediğim gibi belki bir günde sizin odanıza misafir olurum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.